Öyle yalan dolan iftirayla ben yedirmem abi. Kusura bakmayın yani. Abi bence genel olarak siz haklısınız ama sadece bir şeyi merak ediyorum. Sen bu muhabbetlerin en başında Salih abi için üç yüz dört yüz izlenen talent üyesi için şu kadar istediler deyince sadece sana orada kızdım. Salih abi bana kalırsa orada küçümsemiş gibi oldun ama tekrar söylüyorum bu olayda B B L haklı, Gais boşu kesebilirim lütfen. E, Gester Geon. Salih abi, Salih abin çok iyi bir koç. Gerçekten çok iyi bir koç. Ve bu koç olmak istediğini Salih sürekli dile getiren, hatta bizle çalışmak istediğinde bize e, bayağıdır iki senedir falan kendisi istiyormuş. Bize bunu dile getirdi sonrasında. Sonrasında öğrendik. üç yüz dört yüz izlenen talent üyesi. E, bu bir fact mi? Ben bunu Salih'in yadırgayacağını vesaire söylemiyorum. Yani niye ben burada küçümsemedim? Hani on K izleniyor, beş K izleniyor da ben mi üç yüz dört yüz dedim? Zaten olan bir şey. Arkadaşlar Salih yayıncı değil zaten abi. Ya asıl mesleği koç adamın ya. Siz konunun yanlış tarafından bakıyorsunuz. Yani burada Salih'i düşünmeyen, Salih'i küçümseyen gerçekten bir ben mi olmuş oluyorum? Ya adam istedi diyorum. Adam B B L'e gitmek istiyorum diye kavga edip çıktı zaten ya futtan. Göndermiyorlardı, vermiyorlardı. Koç olmasını istemiyorlardı. Bu mu? Şimdi ben mi düşünüyorum, onlar mı düşünüyor kariyerini? Ben adamı partner takıma koç yapmaya çalışıyorum. Ya niye fırsatı değerlendirmesini istemiyorsun adamın? Müthiş bir fırsat gelmiş adamın önüne ya. Partner takımda koç olacak. F P S tecrübesi çok iyi. Müthiş bilgisi var, teknik bilgisi var. Muhteşem bir abi aynı zamanda. Neden istemiyorsun abi? Ben sonra küçümsemiş oluyorum ya.
<clears throat> Ferit, işin içine para miktarları girince herkes olayın para olduğunu düşünüyor. Arkadaşlar ama işte düz mantık düşünüyorsunuz abi zaten. Ya benim ilk açıklamamda da söylediğim şey şu. Bir talent sözleşme, sözleşmesi olan birine fahiş fiyat vermek zaten bir art niyettir. Anladın mı? Ya biz tabii ki bu parayı verebiliriz yani. Ama bu bir art niyettir. Biz zaten bunu reddettik. O fiyatı öğrendikten sonra biz tamam teşekkür ederiz dedik. Ama sonra kendisi söyledi, Salih ile konuşmuş. Salih gitme, gitmek istediğini söylemiş. Ve sonuç olarak aldık, gene bizim istediğimiz, bize bizim dediğimiz fiyata geldiler yani. Ha pardon, artı K D V. Ha bir de olayların sonunda da her şey olmuş bitmiş. Ay sonu ödeme yapılacak diye konuşuluyor. Biz posta çıkacağız. Bir an önce Salih koçluğa başlasın, takımla beraber olsun, oyuncularla birleşsin. Stage ikiye az bir zaman kaldı. Çalışmalar başlasın diye uğraşıyoruz. Hemen duyurmak istiyoruz o yüzden transferi. Bize diyor ki diğer ortak. Dur ya, ne postu çıkıyorlar ya. Dur bir dekontu görelim önce. Aynen bu tavırla. Ya bak olaylar falan hiç yok arkadaşlar. Bakın kronolojik hata yapmayın. Olayların başı hiçbir şey yok daha. Ben daha açmamışım yayını, konuşmamışım. Biz dostuz, kardeşiz. Göya onlarla. Ya transferin olmaması için her türlü zorluğu çıkardılar zaten. Bu art niyetten, ben bu kötü niyetten bahsettim ilk başta.